Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Mesut Özil'i de A K P'den atacak mısınız? İngiliz Mehmet Şimşek, Amerikalı Merve Kavakçı, Alman Mesut Özil, B O P eş başkanı Erdoğan'ın yakın kadrosundadır. A K P'nin yerli ve milli kadrosunda başka kimler, başka hangi ülkelerin vatandaşları acaba? Neyse, bana ne, muhalefet düşünsün, araştırsın. Ben Türk değil Almanım diyen ve Türk milli takımı yerine Alman milli takımını seçen Mesut Özil, siyaseten İngiltere'nin bir partisi yerine A K P'yi tercih etti. Erdoğan tarafından M K Y K üyesi yapılan Mesut Özil, gençlerin boykot çağrısına şöyle tepki verdi. Boykot adı altında yerli ve milli markalarımıza zarar vermeyelim. Toplumsal birliğimizi koruyalım. Bu mesajına kızanlar da oldu, beğenenler de oldu ama Özil'in bu açıklamasının özüne kimse değinmedi. Özil'in sözünün özü şudur: boykot adı altında Alman markalarına zarar vermeyelim. Bizim medya ve muhalefet sözcüleri Özil'in açıklamasını Türk markalarına zarar vermeyelim diye anladı. Özil, Türk asıllı Alman vatandaşı. Türkiye ve Türk malları umurunda değil ki. Olsa açıklamasında Türk vurgusu yapardı. Temel fıkrası gibi. Bu arada çok ilginç bir açıklama geldi ve İngiliz basını Mesut Özil'i fena yaktı. The Sun'ın video görüntüleriyle ortaya çıkardığı partide Mesut Özil bazı ünlü futbolcularla uyuşturucu etkili balondan nefes çekerek kafayı buldukları görüntülendi. Bu gazın adı Hippie Crack. Hippie Crack uyuşturucu bir madde olarak adlandırılıyor. The Sun'ın haberine göre Mesut Özil'in katıldığı Hippie Crack partisine yetmişten fazla kadın da katılmış. Bu uyuşturucu siyasi gücünü nasıl etkiler bilemem. Bildiğim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık şu hatırlatmayı yapması. Bağımlılıklarla mücadeleyi ülkemizde tek bir bağımlı kalmama azim ve kararlılığıyla son nefesimize kadar sürdüreceğiz. Önce Erdoğan'a şu hatırlatmayı da yapayım. Lüks aracında uyuşturucu kullandığına ilişkin görüntüler ortaya çıkmasının ardından gözaltına alınan A K P'li Kürşat Ayvatoğlu'nu A K P'den atmıştınız. Şimdi Erdoğan'a soralım. Mesut Özil'i de A K P'den atacak mısınız? Erdoğan, hippie crack kullanıcısı Özil'i A K P'den atmaz ama bakarsınız Almanya Büyükelçisi yapar.